Merhaba. Biz bugün Aksaray halkının mesleklerini merak ediyoruz. Bugün bu konu hakkında bir röportaj gerçekleştiriyoruz. Mesleğiniz nedir?
Kuyumcu ustasıyım.
Bu mesleği yapmaya nasıl karar verdiniz?
Bu mesleği yapmaya ustam beni ikna etti. Mesleğe girmeden, çarşıya girmeden önce tanışıyorduk. Beni mesleğe yönlendirdi. İyi de oldu.
Mesleğinizde keyif aldığınız ve zorlandığınız şeyler nelerdir?
Keyif aldığım şeyler öncelikle sanatla uğraştığımız için bana aşırı keyif veriyor. Kendimi tatmin ediyorum. Zorlandığım şeyler ise sanata yatkın bir elim olmadığı için, çocukluktan yetişmediğim için hani biraz zorlandım usta olana kadar.
Mesleğiniz nedir acaba?
Çiğ köfteciyim.
Mesleğinize nasıl karar verdiniz?
Olağanüstü oldu yani, ben de anlamadım hiçbir şey. Birdenbire oldu yani.
Mesleğinizin zor ve keyif veren yanları nelerdir?
Hiçbir keyif almıyorum. Yaptığım işten de çok zevk alarak yap yapmaya çalışıyorum ama olduğu kadar, olmadığı kadar.
Mesleğiniz nedir?
Tesbih üzerine.
Ee, bu mesleği yapmaya nasıl karar verdiniz?
Ben bunu severek yapıyorum yani. Bayağı oldu, on beş yirmi sene oldu.
Ee, mesleğinizin zor yanları ve kolay yanları nelerdir?
Tesbih gibi takıyorum ben. İşte müşteri şöyle diyor, sen böyle yapıyorsun. İşte zor yerleri olmayan hiçbir meslek yok.
Mesleğiniz nedir acaba?
Esnafım, eee, küçük bir büfe işletiyorum.
Ee, bu mesleğe nasıl atıldınız?
Eee, çocuklarıma bakmak zorunda olduğum için bir iş yapmam gerekiyordu. En uygun iş bana hamur işiydi çünkü barışığım. Eee, börek yapmayı seviyorum, hamur işini seviyorum. Hitap eden bir şekilde kendime uygun bir işi bularak kurdum.
Ee, peki mesleğinizin zor ve keyifli yanları nelerdir?
Zor yanları eee, çok eee, esnaflarla, müşterilerle iç içe, iç içeyiz. Bilmediğimiz yerlerden çok sorular geliyor. Eee, bazen sıkıntılar yaşıyoruz. Gece geç saatlere kadar buradayız. Ee, akşamdan sonra yüzde doksan erkek müşterilerim oluyor. Bunun dışında bir sıkıntımız yok.
Mesleğiniz nedir?
Terzi.
Bu mesleği yapmaya nasıl karar verdiniz?
Babadan gelen meslek abi.
Mesleğinizde keyif aldığınız ve zorlandığınız yanları nelerdir?
Keyif aldım. Ee, nasıl desem hazır iş değil de e, pantolon paçalar tarzı işler çok rahat oluyor. Bir de pantolon dikmek zorluyor beni.
Mesleğim pastanecilik efendim.
Bu mesleği yapmaya nasıl karar verdiniz?
Valla bin dokuz yüz yetmişte karar verdim bu mesleği yapmaya. İşte benim ustam vardı. Ustamın yanında çalışmaya başladım. Ondan sonra devam ettik. Geldik bugüne kadar işte. elli beş senedir devam.
Yani onunla birlikteyken keyif aldınız ve...
Tabii işimi severek yapıyorum. Bu iş benim işim yani. Meslek edindiysen başka şansın yok. Bunu yapmak zorundasın yani. Severek, isteyerek, gönüllü,
Yani severek yaptığınız için en keyif aldığınız yer burası ve peki zorlandığınız bir kısmı var mı?
Evet. İşin haliyle işçi sıkıntısı var bu memlekette. İşçiden biraz zorlanıyoruz. Eleman, yeterli eleman bulamıyorsun. Onlarla sıkıntı yaşıyorsun. Birini getiriyorsun beş ay, altı ay çalışıyor. Azıcık işi öğrendim. Ben çalışmayacağım. Ceketini giyen ve tüyüyor. Ondan sonra biz ne yapıyoruz? Yeni bir elemana başvuruyoruz. Bu sefer yeni gelen de aynı şekilde. O da bir sene çalışıyor. Ben fazla çalışamayacağım. Ceketini giyip gidiyor. Ama eski bu mesleğe gönül veren insanlar seneler sürüyor. Ama yeni nesilde maalesef.
E, mesleğiniz nedir acaba?
Meslek bu işte. Hırdavatçılık.
Mesleğinize nasıl karar verdiniz?
Ha, nasıl mı karar verdik? İlk defa üç tekerli arabayla başladık. Ondan sonra bir barakaya geçtik.
Mesleğinizin kolay ve zor yanları nelerdir?
Ya kolay, kolay yanda zor ya. Müşteri gelirse, ha bazı müşteriler var, sıkıntı yapan müşteriler var. Ee, pazarlık yapan müşteriler var ama bazı iyi müşterilerimiz de var. Pazarlık yapan alan da var. Çoğu diyor işte baharı biliyorsun şudur budur. Yani kardeşim biz mi zamlıyoruz? Yukarıdan zam geldi biz zam, zam, zamlıyoruz değil mi yani?
Teşekkür ederim amca.
Mesleğiniz nedir?
Mesleğim reçberlik. O da reçberlik yani köyde büyüdük. Ondan sonra malcılık yaptık. Koyun, ne, sığırla uğraştık. En sonunda bu tespih işine döndüm. Yani zevk aldığım için tarih eski eski şeyleri Osmanlı zamanından şeyleri arıyorum. O şekil zaman geçiriyorum şu anda.
Mesleğinizi yapmaya nasıl karar verdiniz?
Mesleğe, tespih mesele şeysini bu zevk işidir.
Hı hı.
Yani hangi mesleği yaparsan zevk için yapacaksın ilk başta. Bunları yaptığın zaman her şeyde zevk alırsın. Ama yap, zorla iş yapılmaz. Zevk ne? Bu işler zevk işidir.
Peki sizin işinizde zevk aldığınız kısımlar veya zorlandığınız kısımlar nelerdir?
Zorlar, zor şeyler işte köy hayat eskide zordu. Ama şu anda kendi mesleğimi yaptığım için bu tespih işi zevk işidir. Meslek yaptık. Onun için bu şekil hayatımızı devam ediyoruz.
Mesleğiniz nedir acaba?
Manifatura konfeksiyon işiyle uğraşıyorum.
Bu mesleğe nasıl karar verdiniz?
Bir arkadaşımın vesilesiyle karar verdim.
Mesleğinizin keyif ve keyif veren ve zorlandığınız yanları nedir?
Vallahi keyif veren yeri rahatsın. E, akşam oldu mu evindesin. Zorlukları insanlarla uğraşmak çok zor. Çünkü bizim sermayemiz insan. Onun için de çok zorlanıyoruz.
Mesleğiniz nedir?
Mesleğim konfeksiyon.
Bu mesleği yapmaya nasıl karar verdiniz?
Bu mesleği yapmaya babam mesleği. Babam bundan elli altmış sene önce bu işi yapıyordu. Ben de memurdum. Emekli olduktan sonra geldim buraya başladım. Yardım ediyoruz. Babam gö- göçtü bu dünyadan. Devamını biz yapıyoruz. Bizden sonra da bizim çocuklar yapacak.
Mesleğinizde keyif aldığınız ve zorlandığınız şeyler nelerdir?
Her zaman için her şeyden keyif alınmaz. Hem keyif alır hem de zor günlerimiz oldu. Ee, mesela piyasanın durumu, enflasyon, bazen iş olur bazen olmaz. Mevsimine göre iş değişir. Öyle öyle devam edip gidiyoruz.
Mesleğiniz nedir acaba?
Mesleğim kuyumcu.
Bu mesleğe nasıl karar verdiniz?
Mesleğe ben karar vermedim. Babamın mesleği, babamın mesleğini devam ettiriyoruz. Babamın okuması yazması olmadığı için ben ona e, hesap yaparken e, yardımcı oluyordum. Dolayısıyla babamla beraber başlamış oldum bin dokuz yüz altmış dörtte kuyumculuğa. Yani bir yerde baba mesleği oldu. Ee, öyle bilinçli olarak başlamış değiliz de babamın yanında yardımcı olarak başladık. E, şu anda da benim yardımcım da oğlum işte. O da benim mesleğimi devam ettiriyor. Şu anda ona geçti.
Çok güzel.
<laughs>
Ee, abi bu mesleğin kolay ve zor yanları nelerdir?
Şimdi e, mesleğin e, ticaretle uğraşma e, mesleği diyelim, sadece kuyumculuk değil de bütün ticaretle uğraşanların e, mesleği en zor meslek ticaret. Çünkü ticarette kar var, zarar var, müşteriyle ilişkiler var, devletle ilişkiler var vergi yönünden, e, mekan sahibiyle kira yönünden ilişkiler var. Dolayısıyla e, ben benim gözümde en zor meslek e, ticaret erbabının mesleği. Bizim kuyumculuk mesleğinin de kendine has çok değişik şeyleri var, zorlukları var. E, bir kere bizim meslekte sahte olayı çok fazla. Altın satanlarla e, sahte altın belki bilinçli veya bilinçsiz onu bilemiyoruz. Sahte altın getirenler var, onu ayırt etmek zor.
Biz her mesleğin keyifli ve zor yanlarını dinledik ve deneyimledik. Her mesleğin kendine has özelliklerini fark ettik. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Görüşürüz.